Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9 ay ve üstü miniklerimiz için çok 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 lezzetli havuçlu kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 adet yumurta sarısı, 6 yemek kaşığı tam buğday unu, yarım su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet havuç. Rendenin en ince kısmıyla rendeleyin. Bu şekilde bakın incecik olacak. Pekmez kullanacağız. Ben şu şekilde soğuk pres kayısı özü ekleyeceğim. Biraz tat vermesi için. Ya da keçi boynuzu özü de ekleyebilirsiniz bu şekilde. Pekmez ısıya dayanır mı, ısıda zarar görmez mi diye düşünebilirsiniz. Ama eğer güvenilir bu şekilde soğuk pres bir pekmez kullanırsanız hiçbir sorun olmaz. HMF içermeyen pekmez kullanırsanız ısıya maruz kaldığında da hiçbir zararlı etki yapmaz. Bir de yarım çay kaşığı karbonat kullanacağız. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle yumurtalarımı kaseme alıyorum. Zeytinyağı ve yoğurdu ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Bu arada fırınınızı da 170 dereceye ısıtın. Fırınımız ısınırken biz hemen kekimizi yapacağız. Kahvaltılarda ya da ara öğünlerde verebilirsiniz. Ben kahvaltılarında da veriyorum. Çok seviyor oğlum. Gerçekten lezzetli bir kek oluyor. Şimdi havucu ekliyorum. Evet, rendenin ince kısmıyla rendelerseniz daha böyle yemesi kolay olur. Evet, şimdi bir yemek kaşığı pekmezimi ilave ediyorum. Ve son olarak 6 yemek kaşığı tam buğday ununu ekledim. Ve karbonatımı ekliyorum. Evet, şimdi kek kalıplarımıza karışımımızdan alıp koyuyoruz.
Evet, şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırınımda 20-25 dakika kadar keklerimizi pişireceğiz. Ve havuçlu keklerimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.